Bugün Enter marka bir traktöre ileri geri vites takma kolaylığı sağlayacak bir mekanik düzenek hazırlayacağız.
Geri ileri vitesi bu şekilde yanda. Biz bunun yanına buradan rahatlıkla kontrol edebilecek bir vites yapacağız. İleri ve geri buradan ayarlanacak. Şu iki vidaya bağlanacak şekilde bir parça yapıp üzerine bir boru, buradan vitesi aktarma, bu şekilde yandan bir mekanik sistemle olayı tamamlayacağız. Parçalarımız bu şekilde. Bunları değerlendirip işlem yapacağız. Vites kolumuz da bu olacak. Bakalım. Son durumu paylaşacağız. Evet. Traktörün geri vitesini yaptık. Bu şekilde şu cıvataları elimde olmadığı için yeni alıp takacağım. Tam olarak sıkıştırılmadı. Sonrasında işlem bitecek. Vitesi ileri aldığım zaman traktör ileri gidecek. Bu şekilde traktör geri gidecek. Böyle bir mekanizmamız oldu. Kendi kolunu buradan kopardık. Küçük buraya bir küçük kol, buraya uzun kol yaptık. Böylelikle hareket yukarıda daha kısıtlı oluyor. Fazla çarpma olmasın diye. Arada takviyesi, geri vites, ileri vites, takviye. Bu da tamamen sıkılınca gayet güzel çalışan bir düzenek oldu. Shuttle'lı motor. Buraya bir tane farklı demir de yapılabilir, delikli. Bu şekilde yaptık. Bu eski Magros vites kolu. Bu şekilde kalın etli bir boruya lamayı kaynattık. Altta bunun somunu var, dolgulu. Civatalar sıkınca boşluk kalmayacak. Biraz da yağlama yapınca çok rahat hareket eder hale gelecek.
Burada debriyaja da vurmaz. Bunu farklı bir demir keseceğim. İç kısma koyacağım. Bu boşlukta kalmadığı zaman iç kısımda olursa daha da toplu olacak.